Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Mesleki ve Teknik Eğitim Şube Müdürlüğü koordinasyonunda düzenlenen etkinlikte gençlere trafik bilincini arttırmak ve güvenli sürüş alışkanlıkları aşılandı. İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı ve Bolu Belediyesi'nin destek verdiği program yoğun ilgi gördü. Etkinlik kapsamında meslek lisesi öğrencileri motosikletleriyle şehir merkezinden başlayarak Gölköy Tabiat Parkı'na kadar kontrollü şekilde toplu sürüş gerçekleştirdi. Renkli görüntülere sahne olan sürüş esnasında vatandaşlar da öğrencilere alkışlarla destek verdi.
Yamaca mı sıra?
Arka fren, stop lambaları çalışıyor mu? Sinyallerim ne durumda? Sürüş yapmadan önce her gün bu araçlarımızı kontrol ediyoruz. Ondan sonra sürüşe geçiyoruz. Ekipmanlarımızı aldığımızda direkt yola çıkabiliyoruz. Ama bu direkt yola çıktık. Örnek veriyorum, motosikletini kontrol etmedin. Diyelim ki yağ soğutucun patlamış olabilir. Ya da disklere yağ damlamış olabilir. Dokunduğunda arka freni hissedemeyeceksin zaten. Bu kontrolleri sürüşten önce yaparsan